Şanlıurfasporlu futbolcular 24 Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri çerçevesinde okulları ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, çok ince düşünmüşsünüz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Futbolcuları karşısında gören öğretmenler de duyarlılığından dolayı Şanlıurfaspor ailesine teşekkür etti. Son dönemlerde futbolun yanı sıra sosyal etkinlikleriyle adından sıkça söz ettiren Sarı Yeşilli ekip Şanlıurfaspor bu kez Öğretmenler Günü için yollardaydı. Kırsal bölgelerdeki okullara öncelik veren Şanlıurfaspor, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayarak eğitimcilerle buluştu. Okullara sürprizler düzenleyen Şanlıurfasporlu futbolcular sınıflara giderek öğretmenlerin gününü kutladı. Sarı yeşil formalarla futbolcuları karşısında gören öğretmenler de duyarlılığından dolayı tüm Şanlıurfaspor ailesine teşekkür etti.
Şanlıurfaspor'un okulumuzu ziyaret ederek Öğretmenler Günü'nü kutlamış olması büyük bir nezaket. Kendilerine hoş geldin diyorum ve teşekkür ediyorum.